İyi geceler kıymetli arkadaşlarım. Bugün 14 Ekim 2023 Cumartesi, şu an saatlerimiz 3:30. Yapay zeka algoritmalarını kullanarak bazı hisselerin gelecek tahminlerine bakalım. HLGYO.IS Haftalık tahmini 4,63 TL FEMIZ.IS Haftalık tahmini 245,61 TİAKBNK.IS Haftalık tahmini 27,50 TDİTAS.IS Haftalık tahmini 37,83 TL Petun.is Haftalık tahmini 89,40 TL CTL.IS Haftalık tahmini 128 TL 58 kuruş Osman.is Haftalık tahmini 170 TL 39 kuruş GLBMD.IS Haftalık tahmini 28,02 Tlahol.is Haftalık tahmini 42,38 Türülker.is Haftalık tahmini 73 TL 14 kuruş. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Yeni videolarda görüşmek üzere.